Efendim, İran'da 28 Aralık'ta başlayan hükümet karşıtı gösteriler tüm şiddetiyle devam ediyor. O görüntülere dönelim.
Marketler yağmalandı. Özel kuvvetlere ait zırhlı araç ateşe verildi. Belediye binası alev alev yandı. İran'da 28 Aralık'ta başlayan protestolar tüm şiddetiyle devam etti. İlam kentinde bazı polislerin kalkanlarını indirip göstericilerin tarafına geçtiği öne sürüldü. Şiraz'da barikatlar ateşe verildi. Fars kentinde silahlar konuştu. Kasr-ı Şirin'deki çatışmalar gece boyu sürdü. Kamu binaları kundaklandı, güvenlik görevlilerini taşıyan araçlar kullanılamaz hale geldi. Bilanço her geçen saat ağırlaşıyor. Muhalif kaynaklara göre 10 günde 36 kişi hayatını kaybetti, 2000'den fazla kişi ise gözaltında. Tahran yönetimi olaylarda 568 polisin yaralandığını açıkladı. Bir Mossad ajanının idam edildiğini duyurdu. Öte yandan İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan diyalog çağrısını tekrarladı. Protestoların sorumluluğunu üstlenerek çözülmeyecek sorun yok dedi.
Suçlu olan benim. Öğrencilerin memnuniyetsizliği, çalışanların ücretleri, işsizlik gibi sorunlarda insanlar suçlu değil. Kendi davranışlarımızla düzeltmemiz gerekiyor.
Protestoculara müdahale olursa İran'ı vururuz diyen Washington yönetiminden yeni bir açıklama geldi. Amerikalı Senatör Lindsey Graham canlı yayında böyle devam ederseniz Trump sizi öldürecek ifadelerini kullandı.
You need to understand, if you keep killing your people who are demanding a better life, Donald J. Trump is going to kill you.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.